Bahsetmiş.
Babacığım ne yapıyorsun?
Şehre indikleri gibi genç kervancı Halil Emmi'den haritayı alıp bir çizer bulmuş ve haritayı kopyalatmış.
Nasılsın? Giyiyor musun? Mangal yapıyordum.
Kervan yükünün yarısı bu seferlik heba olmuş olmasın ama kervancı
Mangal yapıyormuş. Ben mangal yapıyorum.
Baba mangal mı yapıyormuş?
başından sonra bu harita nesilden nesile
Evet.
Ne
Tamam
ulaşmış,
pişiriyormuş?
birazdan gel, tamam mı?
rehberlik etmiş.
Tamam.
Şimdi anladınız mı?
Babadan ne istiyorsun söylemedin.
Ustanın da maharetini çırağa aktarması lazım ki
Bir daha istiyorum.
Bir daha ara.
öğrenmek olsun. Şimdi anlattığım masal da kulağınıza küpe olsun.
Alo baba. Ne yapıyorsun?
Şimdi bizim koyunun neden kaybolduğunu anladım.
Nasılsın? Aa, çekeyim.
Haritayı vermedin de ondan. <laughs>
Hemen baba. Tamam, bitti.
Ama babadan ne istiyorsun? Sana gelirken ne alsın söylemedin. Ara da söyle. Sakız mı?
Sakız.
Ara da söyle.
Boyanda, boyama.
Tamam, ara söyle babaya.
Alo baba. Yiyor musun? Mangal yapıyorum. Baba mangal yapıyormuş baba.
Çocuklar, evde oyun
Baba
Anne baba.
oynamaya ne dersiniz?
sana ne alsın marketten söyle.
Birbirinden farklı oyunlarla yeni adresimiz Sarı sizlerle.
Hı? Baba marketten ne alsın sana?
Eğlencenin vazgeçilmez kanalı TRT Çocuk'un yepyeni
Sakız alsın.
Tamam, söyle babaya.
programı Sarı her gün saat 10.30 ve 14.50'de.
Ay, gelmemiş. İşi var. Gelmemiş. İzin ben
Tüh. Sakız kim alacak şimdi sana?
markette alsın cadı.
Kim alsın?
Cadı marketten alsın.
Cadı mı?
Evet cadı.
Cadı nasıl getirsin sana? Baba getirsin.
Evet. Olmaz cadı. Cadı.
Cadı kim anneciğim?
Bakalım cadı.
Kim?
Cadı var.
Nerede?
Evimizde de cadı var.
Ha nerede? Ben göremiyorum.
Gördüm ben masanın altında.
<gasps> Kovala bakayım, gitti. Cadıya gitti, gitsin. Kovala onu.
Şeker yiyecekmiş.
Öyle mi?
Şeker.
Cadıya şeker verecek misin?
Evet.
Tamam. Hani nerede şeker?
Buyurun değil mi?
Bonibonumuz yok ki ama.
Baba.
Babayı ara da babadan iste.
Tamam. Ben aramış. Alo baba, baba. Biz sütte yaptık. Sütte yaptık.